Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on model Land Rover Discovery dört aracımıza Grundig'in G X üç bin sekiz yüz modelimizi entegre ettik. Entegrasyonla ilgili bilgi vereyim. İlgili kısımda aracın normalde, e, tarih saat ayarının olduğu, e, basic ekran modeli var. Onu ekranının kendi çerçevesini Grundig yapısına göre uyarladık. Bu birinci dokunuşumuz. İkinci dokunuş aracın orijinal C D radyo yapısı. Bu sistemde üstteki yeni koyduğumuz cihazın sesini alttaki sistemin A U X'una giriş yaptık. Üçüncü konu, direksiyon kontrollerinde beş fonksiyonlu tuş var. beşi de Grundig üzerinde sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Video içerisinde göstereceğim. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites attığım zaman kamera otomatik devreye giriyor. Kullandığımız kamera A H D bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Şu anda aracın çeki demirinde görebilir nitelikteyiz. Sağ ve sol dikiz aynasında gördüğümüz cismi ekranda da görebiliriz. Şu anda arkadaşım sağ dikiz aynasında Mitsubishi'yi göstersin. Mitsubishi'yi de gördüğünüz gibi ilgili kısımda şu anda görebiliyoruz. yüz yetmiş derece açı vermiş olduk. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman otomatik devreden çıkıyor. İlgili kolçak kısmındaki kısma U S B kısmını çektik cihazımızın. Yine bir eklentimiz şöyle D V R kısmından gösterelim. İlgili kısımda ön D V R'ımızın ön kayıt yapan cihazı. Arka kısımda arkadaşım gösterebilecek mi arka camda? Arka camda da bunları yine fotoğraflarını video içerisinde paylaşacağız. Arkadaki, e, ön D V R'ın arka kamera şeklinde bu şekilde montajını yaptık. Araç iki bin on model Discovery dört G X üç bin sekiz yüzü sırasıyla özel bir çerçeve alanı, soket yapıları bozulmadı. Alttaki ana ünitenin A U X sistemine girdik. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Geri görüş kamerası ve D V R seyir kayıt cihazıyla montajı tamamlandı. G X üç bin sekiz yüz Apple CarPlay ve Android Auto'yu lisanslı sunan, e, ve pazarda her iki akıllı telefondan da ekran yansıtma yapabilen, ilgili kısımdan gösterelim. Pazardaki tek cihaz. Android Auto ya da Android Mirror, Apple CarPlay ya da Apple Mirror seçenekleri sunan tek cihaz. İlk başta Apple CarPlay ile başlayalım. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. Alttaki sistem A U X'la bağlı. Aracın müzik kalitesi iyiydi. Daha da iyileşti. Direksiyon kumandası ses açma, ses kısma. Şurada şöyle ufak bir detay var. Alttaki ana ünitenin sesi A U X'tan girildiği için bir optimum seviyede tutup sonrasında tamamıyla alttaki ana üniteye hiç dokunmamıza gerek yok. Kontrollerin tamamını üst taraftan cihazı sesi kontrol edebiliyoruz. Şarkı geçişleri ileri geri sorunsuz bir şekilde çalışıyor.
Direksiyon simidi üzerindeki mod tuşunu da bas konuş olarak ayarladık. İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda gökyüzü açık ve sıcaklık yirmi dört derece. Öğleden sonra.
Bu tuş hem Apple CarPlay'de hem de Android Auto'da bas konuş olarak sorunsuz bir şekilde çalışmış olacak. Apple CarPlay ve Android Auto'da önemli olan direksiyon simidi elinden bırakmadan işlem yapmaktır. Mod tuşu da cihazın ilgili kısmına dokunmadan ya da OK Google ya da Hey Siri demeden bu tuşla sorunsuz bir kontrol sağlamış olduk. Cihazımızın Apple CarPlay arayüzü bu şekilde sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bir de yine U S B'den ayırıyorum. Şu anda kabloyla bağlı. Dilerseniz kablosuz hale de çevirebiliyoruz. Hem Apple hem Android Auto'yu. Telefon bağlantı cihazına girip Apple Mirror seçeneğini seçtiğimizde telefonu yine kabloyla bağladığımızda ilgili kısmına Apple Mirror ikonu gelecek. Şurada ekranınıza güven diye bir ibare gelecek. Dokunacaksınız. Apple şifresi girdiyseniz şifrenizi giriyorsunuz. Şu anda telefonumuz ekrana yansımış oldu. Eğer araçta başlık monitörü yani arka eğlence paketi kullanılacaksa ilgili videoları arka kısma da sorunsuz bir şekilde atabiliyor cihazımız. Böyle de tam ekran yansıtma yapabiliyor gibi. Yine cihazımız Apple CarPlay ve Android Auto'nun harici Android Auto'yu da kablo ile bize kullanmamızı sağlıyor. Dilersek bunu da Android'i de kablosuz hale çevirebiliyoruz. Şu anda ilgili orijinal U S B kısmına Android telefonun konnektörünü bağlıyorum, soketini. Telefonu taktığınızda hem beş volt bir buçuk amper sağlıklı şarj alıyor hem de Apple CarPlay ve Android Auto'yu sunmuş oluyor. Şu anda Android Auto'da bırakmadık galiba. Evet, Android Auto'ya getirelim. Her iki sistemde devam et diyorum kuruluma. Ve şu anda Android Auto moduna geçmiş bulunduk. Şu anda bağlanmış olduk. Android Auto arayüzümüz. Orada mısın?
Senin için ne yapabilirim?
İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da sıcaklık yirmi üç derece ve çoğunlukla güneşli bir hava.
Gibi yine Apple CarPlay'de olduğu gibi direksiyon simidindeki mod tuşunu bas konuş olarak Android Auto'da da kullanabiliyoruz. Android telefonda cihazlarımız yine cihazımız Screen Mirror Link yapabiliyor. Android Mirror'a çeviriyoruz.
Bir uygulaması var. Onu telefonunuza kurmanız lazım. Apple gibi değil. Şurada Autolink diye bir uygulama var. Görebileceksiniz. Autolink uygulamasını kurduktan sonra telefonu yine U S B'den bağlıyoruz. Şimdi başlat diyoruz. Ekrana uyarı geliyor. Ve Android telefonumuz ekrana yansımış oldu. Gibi. Aynı zamanda cihazımız U S B üzerinden videolar ve M P üçler de açabiliyor. İlgili kısma flash belleği takıyorum. İlgili U S B kısmına dokunuyorum. Buradan klasörlerdeki müzikleri ya da videoları da görebiliyoruz. Böylelikle U S B'lerden videolar ya da müzikler de açabiliyoruz. Şu anda arayüzde radyoya geçtik. Radyoda R D S sinyallerini alabilir bir altyapısı var cihazımızın. İlgili ana ekran arayüzü ve D V R kayıt cihazımız ise ilgili kısımdan kontrol oluyor. Devreye dokunduğum zaman şu anda ön cama koyduğumuz ve arka cama koyduğumuz her iki ekranı şöyle front cam, rear ya da ön arka ikisini aynı anda. İlgili kısımdan da kayıtlarımızı görebiliyoruz. Şu anda S D kart takılı olmadığı için kayıtlarımızı göremiyoruz. S D kart takıldığı zaman da iki yüz elli altı gigabayta kadar S D kart, micro S D kart takılabiliyor. Kayıtlarımızın ayarlarını da ilgili kısımdan yapabiliyoruz. Aracımız iki bin on model Discovery dört. Cihazımıza entegre ederken biraz önce saydığım gibi çerçeve işlemleri, aracın orijinal A U X sistemine, direksiyon kumandalarına entegre ettik. Geri görüş kamerasını sorunsuz bir şekilde entegre ettik. Geri görüş kamerasında şöyle bir şey de var. Eğer kullanıcı dilerse arka kamerayı şöyle gösterelim, D V R'a da getirebilir. D V R'a gelirse, yani arka kamerayı D V R gibi de kullanabiliyoruz. Şu anda üst camdan arka camdaki kameranın görüntüsü geldi. Boş ileri vites aldım, çıktı. Ya da standart kamera varsa da arka kamera girişini normal kameraya getirip normal kullandığımız kamerayı da bu şekilde görebiliyor. Şuradaki ilgili çizgideki referansları da kullanıcı derinlik ve boyut olarak da ayarlayabiliyor. Boş ya da ileri vites aldığım zaman otomatik çıkıyor. Böylelikle montajımızı tamamlamış olduk.